Merhaba arkadaşlar, tekrardan kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda Kabam'ın henüz çok taze yayınladığı bir duyurudan bahsedeceğim arkadaşlar. Bir duyuruya bakalım. Bu duyuruda Kabam bizlere ne diyor? Aslında olay şu, daha önce ne söylemişti, ne vaat etmişti? Şu anda bunu <clears throat> neden değiştirdi? Verdiği vaadini neden değiştirdi mi demek daha doğru olur? Erteledi mi? Neden erteledi? Buna bir bakalım arkadaşlar. Nereye gidiyormuş bu işler? <clears throat> Bir bakalım. Demiş ki, hey oyuncular, kullanıcılar, bizden bahsediyor. Farklı haritalar çalıştıran ittifaktaki oyuncuların giriş fiyatı olan yeni ittifak biletli sistemi ile ilgili en büyük endişelerinizden birini çözmek için bir plan hazırlamaya çalışırken bu hafta gösterdiğiniz sabır için teşekkür ederiz demiş arkadaşlar. Önce şöyle kısa bir bilgi tazeleyelim. Bu arada şu aşağıdaki bölüm var. Buraya tekrardan geleceğiz. Hatta bir gelelim, burada duralım. <clears throat> Şöyle bir muhabbet vardı. Kabam demişti ki bize arkadaşlar, ittifak maceralarına normalde ittifaka bağış yapıyorduk. Altın, sadakat ve rozetlerden oluşan karma bir bağış sistemi vardı. Bu bağış sistemini bize 3 Haziran'da kaldıracağını söylemişti. Hatta 3 Haziran'da artık bize biletler geri gelmeye başlayacak. Bir sonrakinde de falanlar filanlar başlayacak idi arkadaşlar. Bazı maliyet tablosu çıkarmıştı ekranda gördüğünüz üzere. Yani artık bizler bileti satın alacaktık. Yani mağazalardan, bilet mağazasından gidip biz kendimiz bireysel olarak alacağız. Ve onu mesela nasıl şu anda yarıklara giriyoruz ve yarıklara girerken de anahtar alıyoruz. Bilgiler karşılığında işte maceradan topladığımız bilgilerle gidip mağazadan anahtar alıyoruz ve o anahtarlarla aylık maceraya giriyoruz. Bunun başka versiyonu anahtar değil de mağazadan gideceğiz, bilet alacağız ve ittifak maceralarına o biletlerle gireceğiz. Bunu da yapmaktaki en büyük sebepleri neydi arkadaşlar? Kendilerine söylediği üzere forumlarda bu sadece burada şöyle algılamayın. Yani sakın sadece Türk oyuncular olarak algılamayın. Bütün dünyanın yaptığı bir şey. Hatta biraz açık olacak ama belki Türk oyuncular biraz daha az yapıyor. Yani dünyadaki diğer ittifaklara bakarsanız Türk oyuncuları belki daha az yapıyor idi. Bu sadakat satışları, altın satışları, rozet satışları muhabbetini, yani ben bunları söylediğim zaman Türkiye merkezli düşünülüyor. Daha ziyade global anlamda, dünya çapında düşünün arkadaşlar yani bu işleri. <clears throat> Bu arada bildiğiniz üzere D5'lerde ücretsiz oldu. Yani Türkiye'deki ittifakların çok büyük bir kısmı D5 ve 6 oynuyor. 6 ve 7 oynayan sayısı oldukça kısıtlı. Yabancı taraftar da çok daha fazla. Bu daha çok yabancıları da vurmuş oldu arkadaşlar bu olay. Yani yabancıların yaptığı ticareti de engellemiş olmuştu. Şimdi gelelim yukarıya, devam edelim. Yani burada önemli bir yere bağlamak istiyorum. Özellikle bu boykot olayına bağlamak istiyorum arkadaşlar olayı. Finalde bağlayacağım inşallah. Bu arada Neyse <clears throat> onu da söyleriz. Belki bir sonraki boykot videosunda söylerim. Şimdi devam etmiş. Hangi haritaya çalıştıklarından bağımsız olarak tüm savaş gruplarının maliyetinin ittifak görevlerine katılan tüm sihirdarlara dağıldığı bir sistem geliştirme sürecindeyiz. Az evvel dediğim sistem aslında bu arkadaşlar. Biraz müziği kısayım. <clears throat> Aslında dediğim sistem buydu. Yani tüm oyuncular her şey eşit ve şöyle bir şey vardı. Daha önce işte üyeler ittifaka geliyordu. İttifaka bağış yapıyorlardı ve anında shooting go deyip sepetliyorlardı hacı. Ama ne oldu? Kabam bunu engellemek için önce dedi ki ya bizim bunu bir şekilde engellememiz lazım. Hani tamam ittifaklar da mağdur olmasın ama oyuncular da bu kadar da gıdıklanmasın dediler. Ve 8 gün şartı koydular. Bağış yapmak için önce bir 8 gününüz var kardeşim. Bunu yaptılar. Fakat bu sefer ittifaklar büyük sıkıntı. Çünkü ilk yani adam geliyor. <clears throat> Bir hafta boyunca oynuyor ve bağış yapmıyor. Bu şekilde sirkülasyon olan çok ittifak var. 3 oyuncu, 5 oyuncu bizim de zamanında çok vardı mesela. Daha önceki başka ittifaklarından da bahsediyorum. Yabancılarda da keza bu işler böyleydi arkadaşlar. Böyle olunca bu sefer ittifaklar sıkıntıya düşüyor. Özellikle ittifak görevlileri ve liderleri bu açığı kapatmak için daha fazla bağış yapıyordu. Veyahut da alınan bağış 100 birimse kardeşim herkes 105 birim yapacak. Kasada biraz kalacak mantığı var idi. Bu her iki tarafı da zorluyordu. Bunun üzerine bilet sistemi geldi. Bilet sistemi mantık anlamında gayet temiz bir sistem. Yani kimse kimseyi kandıramayacak. Sen bana bu kadar bağış yap veya fazla yap veya diyemeyecek. Veyahut da öteki taraf bağış yapmadan işte atıyorum adam giriyor D6 D7 oynuyor mesela. Yabancı olarak düşünüyor. Direkt Türk olarak düşünmeyin. <clears throat> Oynuyor. Bir hafta orada oynuyor. Mesela bir Türk arkadaş vardı bana şey diyordu. <laughs> Ya canlı yayında diyordu. Bir hafta orada oynuyorum. Bir hafta orada, bir hafta orada diyor. Hiç bağış vermeden diyor. Habire D dom oynuyorum diyor. Tabii gizli tim olmak da çok güzel bir şey değil. O da başka bir şey. Velhasıl kelam bu sistemi geliştirme sürecindenmiş. Örneğin bir savaş grubu Map 7 oynamak için 30 tane bilet ve iki savaş grubu Map 5'i ücretsiz çalıştırabilirlermiş arkadaşlar. Yani bir savaş grubu D7 oynayacak. İki savaş grubu D5 oynayacaksa D5'leri zaten ücretsiz herkes çat çat girebilecek. Mesela D7 oynadı normal ücretini biletini verip girebilirsin. Bu da mesela şöyle bir şey sebep olabilir. Gerçi bu çeşitlilik geleli bayağı bir oldu da güzel de olmuştu bu arada. Yani elinde bağış yapacak veya bilet alacak imkanı yoktur. O adamlar da D5'in olduğu yere girer. Bir kısmı D7'yi denemek için D7'ye girebilirdi. Güzel. Her savaş grubu kaç tane harita çalıştıracağına bakılmaksızın toplam maliyeti 10'a bölermiş arkadaşlar. Bu biraz daha matematik. Şimdilik bu konulara girmeyeceğim. İleride zaten bolca bu işler gelecek. Ama atıyorum mesela bir D7 açmak ne kadar? Bir D7 açmak 300 bilet olsun yeni sistemde. E şimdi kaç kişi giriyor? 10 kişi giriyor. 10'a böldüğün zaman kişi başı 30-30-30 gibi düşünün abi. Sistem aslında bunu söylüyor. 10'a bölünür demekten kastı bu.
Bu sistemin amacı neymiş? İttifakların farklı çalışmalı... Dur aklımda şimdi şey var. Hani video başına yazdık ya boykot geri mi tepti diye. O konuya bağlayacağım aslında. <clears throat> Satır burası değilmiş. Bu sistemin amacı ittifakların farklı haritaları çalıştırma maliyetini tekrar paylaştırmalarına yardımcı olmaktır. Ki tabii ki asıl sebep bu değil. Az evvel söylediğim gibi oyun dışında dönen ticareti yavaşlatmak engelliyor. Aslında ben size bir şey söyleyeyim mi? Yani tamam Kabam buna yasak yusak diyor ama bence oyunun dinamiği açısından, oyunun dinamiği tabii ki illegal programları bir kere engellesinler. Ona dediğim bir şey yok ama oyunun dinamiği bakımından bu tarz şeylere bence yasal hale getirmeleri çok daha faydalı olur oyunun dinamiği açısından. Yani bence bu konuda Kabam'ın Ar-Ge ekibi biraz daha iyi çalışmalıydı arkadaşlar. Ar-Ge demek araştırma, geliştirme demek. Bilmeyen arkadaşlar da küçük bir not düşmüş oldum. Bazı ittifakların sistemi kötüye kullandığını ve amaçlanan amaçlarla kullanmadığını tespit edersek düzeltmek için harekete geçeceğiz. Ve arkadaşlar burada şimdi bir tehdit var. Açık bir tehdit. Yani Kabam'ın da işte olaya başlıyoruz. Şimdi hani hem boykot muhabbetine hem de tehdit muhabbetine geliyorum. Burada diyor ki bazı ittifaklar sistemi kötüye kullandığını veya amaçlanan ama mesela şu anda sistem kötüye kullanıyor. Mesela dünya birincisi Kenop. İki tane Kenop ittifakı var arkadaşlar. Bir tanesi Jedi diye yazmış. Bir tanesinde i'nin üstündeki nokta değil de şapka koymuş bizim Türkçe tabirle arkadaşlar. Ne yapıyorlar? Bir o ittifaka geçiyorlar. Bir ayda o ittifaka takılıyorlar. Neden? Oraya bağış kendileri yapmasın, bütçe ayırmasın diye ya yan hesaplarına kastırıyorlar. İşte daha önce bot vardı, bota kastırıyorlar. Veyahut da dışarıdan bu işin ticaretini yaparak oradan parayla satın alıyorlar arkadaşlar. Bunu engellemek için işte bu bilet olayını yaptılar. Ve burada da bu ittifakları açık açık Kabam tehdit etmiş abi. Bazı ittifakların sistemi kötüye kullandığını veya amaçlanan amaçlarla kullanmadığını tespit edersek, yani diyor ki aslında biz tespit ettik ama şimdi bunlar dünyanın zirvesindeki mesela dünyanın en iyi 50 ittifakı mesela 100 ittifakı Kabam'a çok güzel para kazandırıyor. Bir anda hani kolu kesmek öyle kolay değil. Belki parça parça olabilir ya da bir iki tanesini aradan kesip bu tehdidin devamını da getirebilir. Kabam tehdidin devamını da getirebilir. Ha, diğerleri en azından yapmaz. Daha çok paraya yönelebilirler arkadaşlar. Bu tehdit bundan dolayı var. Devam edelim. Neler gelmiş arkadaşlar? Bu ittifak bileti sisteminin piyasaya sürülmesi için zamanında hazır olmayacak. Ha, bak bu olay bu. Bize normalde Haziran ayında hazır olacak demişti. Hatta şu anda ittifaka yapılan başlar. Mesela ittifaklarda vardı ya sadakatli, rozetti falan da filan da. Bunlar arkadaşlar oyuncuları toplu halde eşit şekilde ittifak bileti olarak geri dönecekti 3 Haziran'da. Ama şimdi bu ertelendi. Şimdi ertelenme sebebine bakalım. Acaba boykot geri mi tepmeye başladı? Çünkü boykot videosu yapacağım. Orada detaylı söyleyeceğim ama Yani bu işte demirbaş olan bazı oyuncular boykota mesela destek vermiyor. Boykotu boykot ediyorum diyenler var mesela gibi. Oraya da geleceğim. Onunla ilgili ayrı bir video düşünüyorum. Şu anda arena kastığım için çok yoğunum. O yüzden pek bir şey yapamıyorum. Devam edelim. Bu ittifak bileti sisteminin piyasaya sürülmesi için zamanında hazır olmayacak ve şu anda Ağustos ayında yayınlanması hedefi. Normalde Haziran'da gelecekti. Temmuz Ağustos dersen 2 ay daha ertelenmiş durumda arkadaşlar şu andaki plana göre. Normalde bu baskıların bu tarz şeyleri daha öne alması gerekirken bu bilet olayını geri teptirmiş. Acaba boykota karşı bir Kabam'ın da bir anti hareketi mi var? Yoksa arkadaşlar hakikaten sistemsel bir sıkıntı mı var? Devam edelim. Bu süre zarfında bir ittifakta farklı haritalar kullanmanın maliyetini azaltmanın yollarını bulmaya çalışıyoruz. Şu anda ittifak maceraları, o zaman bilet gelmeyecekse bu sistem nasıl olacak peki? Yine bağışla mı devam edecek? Sorusuna cevap olarak Kabam diyor ki şu anda bunu araştırıyoruz. Ama diyor ki çok sıkıntı yapmayın. Zaten 2 hafta size ücretsiz yapmıştık. İlk haftası bitmek üzere bugün. Bir hafta daha ücretsiz var. Biz o zamana kadar bir Ali Cengiz çekeceğiz diyor. Henüz bir planımız yok. Ancak daha fazla bilgiye sahip olur olmaz size de bu haberleri vereceğiz diyor arkadaşlar. Bu yeni maliyet bölme sistemi yürürlüğe girdiğinde, yani Ağustos ayında girdiğinde planlanan sistemin yerini alacaklar. Bu planlanan sistem de bu arkadaşlar. Şurada gösterdiğim biletlerle, gerçi parayı biletle satabiliyorsunuz veya altın sadakatle de alabiliyorsunuz. Bu gördüğünüz D7 içinde. Bu çözümü forumlarda ve şimdi tehdit ettikten sonra aha bak olay çok güzel. Bir eliyle köşeye sıkıştırıyorsun adamı, tamam mı? Tehdit ediyorsun. Öteki tarafta da bu kardeşim yoluna çık diyorsun. Yani önce tehdit dedi, sonra yardırmaya başlıyor. Diyor ki bu çözüm forumlarda ve sosyal kanallarımızda, yani YouTube kanallarında birçoğunda konuştuktan sonra ve içerik oluşturucu programlarımızın, yani bizim kendi YouTuber'larımızın üyeleriyle sohbetten sonra ortaya çıktı falan filan internet arkadaşlar. Toparlayacak olsam Kabam yapacağı çok güzel, bu çok güzel bir güzellikti arkadaşlar. Bir kere maliyeti inanılmaz düşürüyor. Yani neredeyse yarı yarıya düşürüyordu. Hatta çok daha fazla. Sadece altınla bile mesela bende altın fazla, sende de rozet fazla mesela. Sadece rozetle de alabiliyordun veya sadece altınla da alabiliyordun. Altın almak bence çok güzel bir şeydi. Benim gibi fazla altın olan biri için çok da güzeldi. Bunu Ağustos'a kadar 2 ay daha ertelendi. Acaba bu bir geri tepme midir arkadaşlar? Boykota karşı bir geri tepme midir veya başka bir hareket midir? Çünkü boykot olumlu bir sonuç verse nasıl söyleyeyim abi, daha erken alınabilirdi. Belki rakamlar çok daha düşük halde gelebilirdi. Tabi bu sadece bir tahmin. Bu arada oyuncuların Kabam'a tepki vermesini benim gibi bir adam tabii ki destekler arkadaşlar. Beni takip eden arkadaşlar da bilir. Eğer art niyetli değilse insanlar, ki art niyetli patatesleri zaten Washington portakallarını artık herkes biliyor. Yani benim her videom Kabam'a sövme. Aslında Kabam bana bir hakaret davası açsa belki benden para bile <laughs> kazanır yani. O kadar Kabam'ı sevmeyen, yani Kabam'ın yaptığı sistemi sevmeyen biriyim.
Yani tabii ki bu tarz kabama tepki olan adı boykot olur. Kabama trip atmak olur. İşte kabama kafa atmak olur. Anlatabildim mi? Hepsinde ben okeyim abi. Sıkıntı yok zaten. Zaten benim her videom. Sadece benim değil. Mesela bizim Ali var, Mr. Müme. Mesela bizim Abdullah var. ABK dediğimiz. Ondan sonra yani aklıma şimdi gelenleri söylüyorum. Mesela Türkiye'den söylüyorum. Bu arkadaşlar zaten her videoları Kabam'a zaten tepki. Zaten Kabam'a tepki. Boykot mu dersin adına? Trip atmak mı dersin? Sövmek mi dersin? İsim çok önemli değil. Ben isimlere çok takılmıyorum. Ama tabii ki Kabam'ın oyun sistemini güzelleştirmesi için yapılabilecek her türlü şeye okeyim abi, sıkıntı yok. Bununla ilgili çok detaylı bir video yapacağım. Dediğim gibi bir tanesi bu biletler olayı ertelenmiş 2 ay ki çok büyük bir zarar oyuncular için. Bir diğeri de arkadaşlar Kabam burada ittifakları tehdit etmiş. Çakallık çukallık yapmayın tarzında bir şey. Dediğim gibi bence burada biraz bir oyunun dinamiği açısından biraz opsiyon olmalı. Tabii ki illegal şeylerden bahsetmiyorum ama bazı kolaylıklarına olması lazım diye düşünüyorum arkadaşlar. Son açıklama budur. 29 Mayıs'ta, yani dün gece itibariyle geldi bu açıklama Kabam'dan. Ben de hem sizlerle paylaştım hem de yorumlarımı söyledim. Buyurun arkadaşlar, sizler de düşüncelerinizi söyleyebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hepiniz Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere.